Arkadaşlar burada bizim bir tane misafirimiz var. Doğa. İ ismi Doğa. Dayı, dayımın kız.
Doğacığım merhaba de.
Merhaba.
Dayımın kızı.
Var karateci kız deseydim.
Doğanın güzeli
Neyse dur. Yapayım.
Karateye gidecek de ona hava atıyor biraz. Sanki yenecek de beni.
Evet. Sopalara dikkat.
Doğanın güzeli babası.
Doğan'ın?
Güzeli babası.
Ee, anlayamadım Yağmur. Bir daha söyle.
Ba baba, Doğan'ın babasının güzeli an babası.
Ha, Doğan'ın babasının kuzeni babasıymış. Evet.
Böyle uzun uzun şeyler maydanoz var.
Şaka yaptım Doğa mesela, maydanoz değil bunlar.
Hayır ama bilemediniz. Neymiş?
Çayır, çayır otu diyorum ya. Onun benzer bir şeydi. Şunu unuttum.
Ben.
Böyle akan bir su var ya, onun ismine benziyor.
Anne, ben bir daha
Akan su ne? Dere. Dereotu.
Dereotu.
Nehir otu.
Evet oğlum.
Nehir otu.
Dere dere.
Dereotu, dereotu.
Ee, Yağmur dutu çok seviyor.
Evet.
Ben de seviyorum. Tabii takıldım. Arda.
Yani buraya bir öpücük gelmiş.
Öpücük mü gelmiş?
Öpücük bak.
Evet arkadaşlar, şimdi sola dönüyoruz şu tarafta. Sola dönüyoruz. Beni, beni önde çek hala.
Aha, çekeyim. Agora da karşımızda.
Sonra buradan düz devam ediyoruz. Sola dönüyoruz.
Döndük. Hadi bakalım.
Anne.
Hadi siz.
Doğa şu soldaki şeyin ismi ne?
Anne bir istiyor canım.
Doğa bunun ismi ne?
Tamam, dönüşte toplayalım, olur mu?
Ya anne çok seviyor canım.
Dereotu.
Burası da dereotu.
Bu da derim.
Ha evet. Dereotu. Peki şu?
Nasıl bilmiyorsun? Bak bakalım gel.
Aa, domates.
Evet, domates.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Anne canım
Doğa.
Suya dikkat edin.
istiyor.
Ay bir tanesi yakınlaştır. Arkadaşlar bakın burada var bir tane.
Ama daha olmamış.
Evet.
Başka zaman. Şimdi hemen değil.
Anne bir daha canım çekti.
Evet tamam.
Tamam, şimdi toplayacağız.
Evet.
Ben kucaklayayım anneciğim.
Evet tamam. Videoyu kapatma.
Bırak sen onu. Ver bana.
Videoyu.
Ben ben video çekiyorum.
Beni çekme, tamam.
Videoyu kapatma.
Evet Doğa.
Arkadaşlar yine sıra geldi.
Dinliyoruz seni.
Aa, buradan
Canım. Canım.
Evet arkadaşlar bugün bu videonun sonuna geliyoruz. Doğa görüşürüz, el salla.